Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın 6. bölümünü oynuyoruz. Oley. Arkadaşlar, size bir şey göstermek istiyorum. Bakın buraya bir tane tarla yapmıştım buraya. O videoyu yükleyemedim. Önceki bölümden de bildiğiniz gibi orada o videoya söylemiştim o videoda. O yüzden bu tarlayı normal game mode'da falan yapmadım arkadaşlar. Normal direkt ben yaptım zaten. Yapılışı kolay. Yani siz görmediniz, inanmayabilirsiniz ama yani çünkü ben o videoyu çekmiştim arkadaşlar. Yüklenemedi videomuz. O yüzden tarlamız gözükmedi ama bir şey olmaz ya. Arkadaşlar bugün bayağı birazcık şey yapacağız. Birazcık şu koyunları öldürelim bir. İnekleri de öldürelim. Hop, kritik. Mö. Burada kayış var. Kayışı alalım. Hadi şuraya. Arkadaşlar, bu çapayla da hani hatırlıyorsanız Nether'a gittiğimiz bölümleri kullanmıştık. Onunla ben bilmiyorum, belki şeyde verir, şey yapınca verir. Belki de onunla kırınca verir tarladan ya da düştük. Zıplayamadım da. Onunla kırınca verir arkadaşlar belki ya da onunla çapa yaptığımızda verir. Yani çapayla tarla yaptığımızdaki buğdaylar oluşunca ya da havuçlar işte onlar ulaşınca belki onlardan bulabilir. Bunu da Nether'dan bulmuştuk. Hemen şu domuzu da öldürelim. Gel buraya. Ah. Gel. Tamam, domuzumuzu da öldürdük. Tek bir bunlar kaldı. Şu koyunu da öldürelim. Şunları da yemek topluyoruz bildiğiniz arkadaşlar. Çünkü çok yemeğim olmadığı için gerekiyor bu yemekler. Belki bir tane daha yatak yaparım. Aa, bunu öldürmeyin. Bunun yavrusu var. Üzülür. Aa, domuz.
Domuzumuzu öldürdük. Tavuk. Tavuğumuzda şurada XP var, alalım onu. Hop hop. Evimizin önünde de birkaç hayvan olursa güzel olur. Şurada da inekler var. Bunu da öldürdük. Hoppa. Bunu da öldürdük. Aha. Bakalım büyümüş. Kırmızılık verimlilik 3 var. Bakalım daha çok verecek mi? Merak ediyorum. Yoksa tarlayla kırınca mı yoksa? Hani bu vermedi verimlilik tane. Bir tane verdi. Ben <laughs> pek bir şey fark etmedi ama olsun. Şunu da dikelim geri. Sonra toplayacağız zaten arkadaşlar yeni. Bak bak domuz. Domuzu da öldürelim. Gel ya. Kaçma. Ay. Neyse öldür. Aa bak. Ya her yerden hayvan çıkıyor, öldüresim geliyor. Birazcık odun toplayalım. Hop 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 hop. Arkadaşlar bu arada benim bildiğim bir tane kılıç var. Nether kılıcı. O Nether kılıcının nasıl yapıldığını bilmiyorum. Sadece herhalde Gamemode'dan alıyor. Survivor'da yapılıyor mu bilmiyorum. Ama ben Obsidian'le denemiştim. Creative yani Game Mode açtığım bir bölümde. O bölüm başka zaten. Ben başka harita açmıştım. O bölümde gördüğüm herhalde Game Mode'da alınıyordu. Ya da benim bilmediğim bir malzemeyle yapılıyor. Bilmiyorum. Ben ruh kumuyla ve obsidyenle denemiştim. Olmamıştı. Hemen yatalım. Akşam oldu. Evet arkadaşlar uyandık. Şimdi hemen bir sandık yapalım. Bunda çok fazla şey var. Aa, baltamı attım. Hemen sandık yapalım. Bunda varmış zaten fazladan. Çevirdik bunları.
Bir tane yaptık. Bir tane daha yaptık. Hemen al yap bunu da biraz daha. Bir tane daha yaptık. Bir tane daha yaptık. Yeter bu kadar. Hemen yukarıya çıkalım. Başlayalım. Koyalım sandıklarımızı. Şuraya da, aha. Sandığımız mı bitti? Sandığımız bitmiş. O zaman neyse böyle kalsın. Bu da şuraya koyalım bunu da. Bu da burada dursun. Şimdi bunları koyalım. Yemekler bu, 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 bu. Derileri de koy. Kızıl mantarı da koyalım. Şimdi bu tarafa buna koyalım bir şey. Buna aletleri koyarız. Buna böyle değişik şeyler. Böyle bir tane alalım bundan. O tabelaya yapıp buna koyarız. Çakmak dursun, çakmak. Şimdi şurada dursun. Şunu koy. Başka da şunu koy. Bir de şunu da koyalım. Heh. Bak. Evet arkadaşlar, annem seslendi şimdi. Annemden gittik annemlerde. Şimdi bir de kayış dursun. Başka da ıvır zıvırımız şu var. Bir de şu var. Şu blok sandığı. Blokları koyacağız buna. Koyalım hemen. Bloklarımız. Koyduk. Bu ne olsun? Bunu sonra karar vereceğiz. Bu tarım. Tarım. Ama şu an pek tarımımız olmadığı için bir tane koyuyoruz. Şuydu. Ha, tamam, bu bloklar. <coughs> <coughs> Şu blok, şu küçük değil eşyalar için, çünkü eşyalar az olduğu için. Kayış, çakmak, balta, balta, çubuğu da buraya koyuyorum. Hemen alta gidip sinir bozucu olan sandığımızı alalım. Kırıl. Bir sürü geldi. Daha varmış. Şunu kır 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 kır. Lan. Çok fazla var burada. Bunları bizim dur kılıç. Allah, bir tane kılıç kaldı, alamıyoruz onu da. Şunları yine ortaya koyalım. Bunlar yine aynı görevi taşısın. Bu biterse diye bu. Şimdi hemen şunu koy, bunu koy. Bu, bu, bu. Başka da meşaleleri koy. Şu ıvır zıvır yerine de ipi koy. Şu cam şeyi koy. Şunu da. Ay, burası ıvır zıvır yeri değil. Burası yemek yeri. O zaman domuz etini koy. Şunu koy. Başka da bir şey koymayalım. Bakalım var mı? Ha, bir de inek etimiz var. Deri. Tamam. Şimdi diğer şu sandık. Bu eşya sandığı. Diğer bu sandık. Bu sandıkta ıvır zıvır sandığı. Evet, bu ıvır zıvır sandığı. Koyalım bunları. Şunu da koy. Şunu da koy. Bir de şunu koy. Tamamdır. Bir de ıvır zıvır sandığına şunu koy. Başka ıvır zıvır yok. Şu var bir de. Bir tane tavuk etimiz kalmış. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sandığımızda arkadaşlar zırh sandığı. Zırhımızı buna koyuyoruz. Başka da görebildiğim zırh yok. Bu blok sandığıydı. Şunu koy, şunu koy. Bu, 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 bu. Bir de nedir taşı?
Eşyalar sandığına kovayı da koyalım. Şimdi bir tek bu boş kalmıştı değil mi? Bir de bu. Bir de bu. Burada maden sandığı, kızıl, altın blok, kızıltaş, elmas, altın cevheri, altın parçası, kuvars, demir. Sandık odamız bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Eğer videomu sevdiyseniz like atmayı, abone olup bir de yorum yazmayı unutmayın. Ha. Bizim aşağıda unuttuğumuz bir şey daha var. Bu kılıcımızı alalım. Elimde kılıç olması lazım ama kılıç gözükmüyor. Tamam. Tamam, bunu da koyalım. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bölümümüz ne be? Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizle beraber sandık odamızı yaptık. Bu üst çok boş kalmıştı. Biz de her şeyi düzenledik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay. Bam, bam. Anam.